Başkanım, kapsüllerin Ejder'deki partisi imha edildi. Hamdi geldi, son anda yetişti.
Elimizdeki bilgilere göre tamamı yok edildi. Artık sen de kendi görevine odaklanabilirsin. Hamdi sana yardım edecek. İstediğin oldu.
Eskisi gibi değil başkanım. Şimdiden mesafe koydu.
Bunun önemi yok. İşimize yarasın. Bizi amacımıza ulaştırsın yeter. Asıl kraliçeye giden son engel Ejder. Onu saf dışı bırakman gerekiyor. Ama öyle tankla tüfekle değil. Aklını kullanarak. Dikkat çekmeden.
Stratejimiz nedir?
Ejder'in elindeki gücü bitirmemiz gerekiyor. Yani itibarı. Soruşturmalarıma göre nakit sıkıntısı var.
Anladım. İtibarının son bulması için para kanallarının kesilmesi lazım. Çünkü parası olmayan bir adama kimse itibar etmez.
Aynen öyle. Masayı yavaş yavaş kendine doğru çekeceksin. Sana biat edecekler ki gücün elinde kalsın. Böylece kraliçenin tek muhatabı sen olacaksın.
Desenize başkanım. Çok yakında büyük taht savaşları başlıyor.
Bu savaş çetin olacak. Geri dönüşü yok. Kazanan tahtın sahibi olur. Kaybedense
Yok olur.
yarın masayı topla ve onlardan bir seçim yapmalarını iste. Sonra da sonuçlarına katlanmalarını sağla.
Başkanım.
Ferman. Lan Hamza. Yemin etmişler lan. Yemin etmişler bizim ekmeğimizle oynamaya.
Öyle bir delikanlı daha anasından doğmadı baba.
Doğmuş demek ki bizden habersiz. Oğlum. Lan biz ne ara bu devleti? Ne ara bu devleti karşımıza aldık ulan? Her yerde karşımıza çıkıyorlar ya. Her yerde. Her yerde patlatıyorlar oğlum bizi. İn mi lan bunlar, cin mi?
Aklımda biri var, hiç çıkmıyor ama.
Korkut'u mu diyorsun baba? Niye yapsın ki böyle bir şey?
O daha benim gözümde aklanmadı Ferman. Daha aklanmadı. Var o kara çocukta bir dümen. Var. İşlerimizi baltalıyor. Uğraşıyor da.
Babam, ben cevabımı aldım.
Kim?
Korkut yarın masayı topluyormuş. Bize yine haber vermedi.
Bir kere de bilmesem. Bak, bizi saf dışı etmeye çalışıyor.
Ne yapacağız?
Hazırlanın.
Emanetleri alsınlar mı?
Alsınlar. Bolca alsınlar. Gidip gösterelim bu Korkut'a. Öyle katakulliyle masanın başına oturmak ne demekmiş. Gösterelim onlara. Masaya güzel bir yumruk vuralım.